Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda bu gördüğünüz e, tığ işi yakanın yapımını anlatacağım. E, bu şekilde üzerini e, pullarla, boncuklarla süsledim. E, daha küçük yapmak için, yani kız çocuklarına göre yapmak için e, bu motiflerin bir sırası eksik yapılabilir ya da başka çeşit bir üçgen motif kullanabilirsiniz. E, iki motif arası çekilen zincir sayısını azaltabilirsiniz. O şekilde büyütüp küçültme yapılabilir. Evet, şimdi yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, yakamızın yapımı için öncelikle şöyle iki tane üçgen motif yapıyoruz. Bunun için bu ipleri kullandım, evdeki ipleri. Bunlar Nako Pırlanta, şu ikisi Alize Cotton Gold, bu da Dora marka bir ip. Evdeki kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Evet, şimdi motifin yapımına başlayalım. Ha, bu arada e, kullandığım tığ da e, şöyle dört numara e, iki buçuk milimetre bir tığ. Evet, sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkanın içine altı tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üçlü trabzan yaptım. Aralarda iki zincir. bir, iki, üç de çekiyorum. bir, iki zincir. bir, iki zincir. bir, iki, üç de çektim. iki zincir. Evet, kaç tane olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir çekiyorum ve ipimi kapatıyorum, sihirli halkamı. Evet, karşı tarafla birleştiriyoruz. Şöyle kıstırdım. Evet, bir zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Şimdi çiçek kısmını yapacağız.
Evet, kiremit rengi ipimizle herhangi bir yerden, delikten başlıyorum. Kıstırıyorum önce. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve çift doluyorum. iki kere doladım. bir, iki, üç çekip işte tığda bekletiyorum. iki kere doluyorum. bir, iki, üç çekip gene bekletiyorum. iki kere doluyorum. bir, iki, üç de çekiyorum. Bu dördünü birlikte alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve deliğin, aynı deliğin dibine batıyorum. Bu şekilde bir yaprak oluşturduk. Hemen yanındakine kıstırarak başlıyorum. Aynı işlemi uyguluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki doladım. bir, iki, üç de çektim. iki doladım. bir, iki, üç de çektim. iki doladım. bir, iki, üç de çektim. Dördünü bir alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve buraya kıstırıyorum. Evet, bu şekilde toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaprak yapacağız. Evet, sonuncu yaprağımı yaptım. Diğerinin dibiyle bu şekilde kıstırıyorum ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu arada başlangıç iplerimi ve sihirli halkanın ipini bu şeylerin, yaprakların içinde yürüttüm. Yürütmeden dipten keserseniz sihirli halka açılır. Örgünüz bozulur, açılır. Onun için hatırlatmak istedim. Evet, şimdi yeşil kısımlara geliyoruz. Yeşil ipimizi aldık. Herhangi bir yapraktan başlayalım. Şu tepede büzdürdüğümüz noktaya batıyoruz. Şuraya.
Evet, kıstırıyorum şöyle bir. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Doluyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz. Şu ipi de zincire yedireyim. Şöyle. Evet. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Evet. Şu e, yaprağın köşesine e, iki doladım. Şöyle bir, iki, üç, dört de çektim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu yaprağın o birleştirdiğimiz e, tepe noktasına şöyle kıstırıyorum. Evet. bir, iki, üç zincir çekiyorum. iki doladım. Şuranın dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört de çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Doluyorum. Buranın tepesine bir, iki, üç de çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Yine aynı yere batıyorum. bir, iki, üç de çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. iki doluyorum. Şuranın köşesine bir üçgen motifi elde ediyoruz bu şekilde. bir, iki, üç, dört de çektim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu köşeyle kıstırıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Çift doluyorum. bir, iki, üç, dört de çektim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu köşeye, şeye tepe noktasına geldim. bir, iki, üç de çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine aynı yere bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Çift doluyorum. Dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört de çekiyorum. Bakın üçgen motifi oluşuyor. Şöyle bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu köşeyle tepeyle kıstırıyorum.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. Çift doluyorum. Dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört de çekiyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve buranın şöyle kıstırıyorum. Evet. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet, üçgenimiz oluştu. Şu ipi hemen arkaya e, saklayayım. Şöyle. Evet, keselim. Şimdi e, krem renkli ipimizle herhangi bir köşeden başlıyorum. Evet. Köşeden başladık. Üç köşeden birinden. bir, iki, üç zincir çektim, doladım. Üçlü trabzan yapıyorum üç tane. iki, üç. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere yine üçlü trabzan. iki ve üçüncü. Evet. Şimdi yanındakine dörtlü trabzan, dört tane üçlü trabzan pardon. Bu deliklere dörder, köşelerde üç üç yapıyoruz. iki, üç, evet, dört tane üçlü trabzan yaptım birinci deliğe. Yanındakine de aynı şekilde iki, üç ve dört. Evet, çok çabuk biten, çok tatlı, güzel, cici bir yaka oldu. Evet, dediğim gibi boyutlarını küçülterek e, kız çocuklarına da e, yapılabilir. Arka kısımdaki e, sık iğne yerine kumaş da kullanabilirsiniz. Kot kumaş gibi mesela. O da bir değişik olur. iki, üç yaptım köşeye. Bakın. Ha, daha köşeye gelmemişim, pardon. dört yapıyorum. Evet, şimdi köşeye geldim.
bir, iki, üç yaptım köşeye. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum ve aynı yere yine üç tane yapıyorum. Evet. Şimdi dört, bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört. Evet. Devam edelim. iki, üç, dört. Köşeye gelmedik. Bir tane daha varmış. bir, iki, üç ve dört. Evet. Şimdi köşeye geldim. Yine bir, iki, üç yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Yine aynı yere üç tane üçlü trabzan. iki, üç. Evet. Şimdi buralara dört tane. Evet, burayı da aynı şekilde yapalım. Evet, bu kenarı da deliklere dörder doldurarak, her birine dörder doldurarak da başladığım noktaya geldim. Şimdi başladığım trabzanın tepesiyle kıstırıyorum ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi hardal rengine geldi sıra. Evet. Yine herhangi bir köşeden başlıyoruz. Aynı şekilde yapacağız köşeleri. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Evet. üç tane üçlü trabzan yapıyorum. üç tane. bir, iki, üç zincir çekiyorum aynı şekilde. Aynı deliğe bir, iki ve üç zincir çektim. Şimdi bütün trabzanlara birer tane üçlü trabzan yapacağız. Her birine bir tane. Evet.
Evet. Her birine bir tane köşelerde aynı işlemi uygulayacağız ve, e, bu sırayı da, e, bu şekilde tamamlamış olacağız. Evet, motifimizi tamamladık. İkinci motifimizi de şöyle göstereyim. Ekran çıktısı almak istersiniz belki. Evet. Şimdi yaka haline getireceğiz. Şimdi motiflerimizi, e, bitirdik. Yaka haline, e, getirmek için, e, bunları birleştireceğiz. Şimdi zincirle birleştireceğiz. Bu motifin köşesinden itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizincinin, e, tepesine batıyorum. altmış zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Şöyle göstereyim. altmış, altmış zincir çekeceğiz. Evet, altmış zincir çektim. Yine aynı şekilde diğer motifin köşesinden itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciye şöyle batıyorum ve kıstırıyorum. Evet, bu altmış zincir şöyle arkadaşlar, e, eliniz belki sıkı ya da gevşek olabilir. Bunun ölçüsünü vereyim. Şöyle hani yaklaşık olarak bu ölçüde yaparsanız daha uygun olur. yirmi santim, bakın yirmi santim kadar bir zincir çekmiş olduk. Benim elim normal, ne sıkı ne gevşek. Evet. Şimdi bir, bir, iki, üç zincir çektim. Burada bir, iki, üçüncü zincirle böyle kıstırıyorum ve bütün, e, zincirlere birer tane üçlü trabzan yaparak zinciri şöyle düzelteyim. Evet. Hepsini bir tane batarak altmış tane üçlü trabzan yapıyoruz bu sırada. Evet, hepsine bu şekilde tek tek batıyoruz. Şöyle göstereyim. Birinci sıra, birinci sıra altmış tane üçlü trabzan.
Evet, sıra birinci sıranın sonuna geldik. Şu başlangıç noktasına da bir trabzan yaptım delik olmaması için. Evet, bir, iki, üçüncüyle kıstırıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye gene kıstırıyorum ve dönüyorum. Evet, yine üçlü trabzanlarla devam edeceğiz. Bu kez artırma yapacağız. Şöyle on iki öreceğiz. Bir arttıracağız. Yani on ikinciye çift batacağız. Şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hep tek batıyorum şu ana kadar. sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç olmuş. Şöyle şey yapayım. Evet, on ikinciye aynı deliğe batıyorum arkadaşlar. Böyle. Şimdi yine on iki örüp on ikinciye bir tane batacağım. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. Evet, on bir oldu ve on ikinciyi de batıyorum bitirirken ve yine kıstırıyorum. bir, iki, üçüncüye. Evet, şimdi üçüncü sıramızı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Buranın köşesiyle şöyle birleştirdim. Bir zincir çektim, geri döndüm. Şimdi de on üç sıra ör, bir artır yapıyoruz. Yani bir önceki sırada arttırdığımız ilmeğe yeniden arttırma işlemi uyguluyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç ördüm. Evet. Şurada arttırmıştım bakın, bir önceki sırada. Tekrar arttırıyorum burada. Evet. Aynı şekilde devam edelim bu sırayı. Evet, üçüncü sırada bitmek üzere. Trabzanlarımı tamamlıyorum. Ve şuranın köşesine böyle kıstırıyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi kenar oyası yapacağız. Evet, şöyle bir şey oluyor. Buhar ütüsüne tutacağız bittikten sonra. Buhar ütüsünün nasıl yapılacağını kanalımda e, anlatmıştım. E, diğer e, işte pratik bilgiler bölümünde bulabilirsiniz. Böyle bir çalışma oluyor. Şimdi kenar oyası için sadece dış kenarına yapıyoruz. Şöyle köşeden başladım. Fıstık çalışması yapacağım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Sonra bir, bir atlıyorum. İkinciye böyle kıstırıyorum. bir, iki, üç zincir ve şuraya kıstırıyorum. Bir atlıyorum, diğerine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve şu köşeye batıyorum. Bir atlıyorum, diğerine batıyorum. Bu şekilde devam edelim. Sadece dış kenar olmak üzere, e, pardon, şuradan başlayacaktık. Yanlış yerden başladım. Şuradan başlayacağız arkadaşlar. Şuradan şöyle bütün dış kenarı şuraya kadar yapacağız. Arkadaşlar, kenar oya kısmını da fıstık yapımını da tamamladım. Evet, bu şekilde şu ucuna altı zincirli bir birit yaptım. altı zincir çekerek şuraya minik bir düğme taktım. Şimdi motifin ortalarını şu boncukları, şu pulları dikerek süsleyeceğim. Siz isterseniz düz olarak da kullanabilirsiniz. Bu tekniği kullanarak istediğiniz bir üçgen motifi, illa bu şekilde olması gerekmiyor. Ee, bu şekilde birbirine ekleyerek bu yöntemle yaka haline getirebilirsiniz. Motifi daha küçük bir üçgen yapıp e, dış kenarına minik koton e, fırfır e, dantel dikebilirsiniz. Evet, bu şekilde kullanılabilir.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.